Herkese tekrardan yeni videomdan herkese hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi burada ıspanaklarımı yıkadım ben. Yarım kilo ıspanak almıştım biliyorsunuz buradaki pazardan. Buranın pazarı bu arada çarşamba günleri oluyor. Onu güzelce yıkadım, böyle beş altı su yıkadım güzelce. Su soğuk olduğu için hemen ılık suyla yıkadım. Yemeğim hazır. Yumurtalarımı da şöyle kırdım. üç tane yeterli. Böyle mis gibi böyle iyice kavruldu kızgın ateşte. Çocuklarım geldi. Sarı civcivim geldi. Elinde böyle odunlarla olan çocuklara işte arkadaşlar, valla çok değişik.
İş yapıyor da. Değil mi?
Seviyorlar ya, benim çocuklarım da böyleydi. Hele Gürcan var ya, Hıdırles oldu mu? <laughs> Hıdırles oldu mu bayılırdı Atlas'ın Hıdırles'te. Böyle çocuklarım geldi. Tuğba burada, Caner burada. Evde oldu. Soner'imiz de geldi. O da burada. Oturuyoruz şimdi. Ateş çukuru yaktık. Caner getirmiş bunu. Burada yakıyoruz. Çok güzel ya. Bayağı ısı verdi. İçinde odun da var. İyi yaptınız. Bize nasipmiş Tuğba.
Evet, yazlığa diye aldık.
Yazlığa diye alındı.
Bunu hiç kullanamadık.
Evet.
Buraya nasipmiş. Güzel oldu ama.
Bakın. Evet. Bakın benim bebeğime bakın. Ne? Hava sabahtan yine buz gibiydi arkadaşlar. Arabaların üstü falan buz tutmuştu. Ama şimdi iyi. Güneş çıkmak üzere. Daha saat erken herhalde. on bir falan mı? O saatlerdeyiz.
Bir oldu.
Saat bir.
Bir, bir oldu.
Bir mi oldu? O ne çabuk geçti. Vallahi çabucak geçiyor. Ee, ileride bir tane de zeytin ağacı daha varmış. Bugün orayı da toparladım birazcık. Şu kadar zeytin çıktı arkadaşlar. Hemen ateşin yanına oturdum. Altıma da böyle çarşafı serdim. Çarşaf serip böyle silkeledik. Caner silkeledi. Şimdi bunları da doldurayım bakalım. Azaldı yani zeytinlerimiz. Böyle. Ateşin başı da sıcacık ya bugün. Yemeğimiz de hazır. Çocuklar içeride. Caner şeyi Aslan'la Miri'yi doyuruyor. Onlara kuru köfte yaptık tavada. Çorba yaptım. Bize de fırında patatesli köfte yaptım. Bizimki pişti. Önce çocuklar doysun da ondan sonra artık ben de bunları yapayım. Biz de yemeğimizi yeriz. Sobayı hiç söndürmüyoruz. Üstüne odun, üstüne odun değil mi Caner?
Ya tam sönerken yetiştin.
Ama evet ısınıyor.
İçeride çocuklara yemek yediriyorduk.
Miram da burada kedisiyle.
Dur elimi yıkayayım.
Babaanne sana bir şey, sana bir şey diyeceğim.
Aslan burada memesini kapmış. Heh.
Bir kere Hasan lastiği vuruyordu, buna vurmuyor. Kaçmak istiyor musun be?
Ne daha?
Mira kediyi hiç bırakmadın bugün değil mi?
Bir tanesini atamadım.
Senin bebeğin mi o?
Hayır değil.
Değil mi? <laughs> Hayvanın, canlı bir hayvanın.
Hayvanım. Babaanne ben bunu Serhan diye de böyle sürteyim sürteyim götüreyim
Hadi top oynayalım biz. Hadi kalk. Topu getir topu.
Ha, gezdir bebek
mi?
Tamam, ben atarım.
arabası gibi.
Böyle tamam.
Haydi bakalım gezinin.
Havada gözüküyor.
Evet.
Uçar o uçar.
Anam kaçtı kaçtı kaçtı.
Anam kaçtı. Kaçtı kaçtı kaçtı.
<laughs> Yakaladın mı? Hı, karnını da doyurduk, mama verdik, süt verdik. Değil mi Mira?
Evet.
Caner burayı çapaladı. Soğanlarımızı da diktik böyle. Bayağı çok büyük bir alan değil ama biz çok fazla taze soğan yiyen kişiler değiliz. Böyle bulunsun. Görünüşü çok güzel. Komşuma falan götürürüm gidince. Böyle. Biz evimize geldik arkadaşlar. Öğlene doğru evdeydik. Hemen akşam için yemek hazırladım. Böyle brokolim vardı. Armutlu pazarından almıştım. Onu haşladım. Bir de böyle tavuklarım vardı. Parçalamıştım, buzluğa koymuştum. Böyle onları da böyle tepsiye yerleştirip pilav böyle büryan mı deniliyor artık ne diyorsanız deyin. Fırında pişirdim yani pilavımı da. Çok güzel oldu. Bir de puding yaptım böyle altı yedi tane. Onlar da buzdolabında. Bugünkü akşam menümüz böyle. Dışarı çıktım sabah kahvaltıdan sonra, komşumla kahve içtikten sonra dedim bir dışarı çıkayım şöyle biraz hava alayım. Özlemişim burayı da, kuşları da. Şurada oturayım bir çayımı da içeyim. Annem bakın ne kadar yakınıma geliyorlar ya. Yavrular. Hepsi burada. Suları, yemleri hepsi var. Burada da suları var. Ha, yıkanıyorlar burada da. Bakın bu soğukta üşümüyorsunuz mu siz? Üşümüyorlar herhalde bunlar. Böyle. Çayım da hazır. Burası benim dinlenme alanım. Buraya kadar geliyorum, bir çay içiyorum, dinleniyorum. Ondan sonra Forbes'te biraz dolaşırız. Sonra yine eve gideriz arkadaşlar. Forbest yılbaşına hazırlık. Bakın arkadaşlar, reklam değil bu arada Forbest dediğim için. Şu lambalarda beş yüz lira burada. Bunlar. Burada da kupalar var. Dışarıdan aldıklarımı göstereyim böyle. Şunu aldım böyle buraya. Bir şey falan içtiğimiz zaman leke olmasın diye düşündüm. Bir tane bundan aldım. Bunun fiyatı otuz dört liraydı. Şöyle bir tane runner. Bir de bunları aldım. Bir tane büyüğü, iki tane de böyle küçük aldım runner arkadaşlar. Bunları ne yapacağım? Bu iki tane. Bunları ortadan keseceğim.
Ay şeklinde iki tane olacak yani bundan. Bundan da dört tane olacak. Altına makrame öreceğim. Bittiği zaman sizlere gösteririm. Bunun fiyatı da kırk dokuz elli liraydı. Bunun da iki tanesi elli liraydı. Bakalım, bende de makrame ipi var. Yaptığım zaman sizlere gösteririm. Aldıklarım bunlardı. Bir yandan da örgüme devam ediyorum. Bir kolu bitti. İkinci koluna başladım böyle. Tamer gelirken köy evimiz için neler almış? Böyle bir tırmık almış. Bu tırmıktan bizim bu bahçede de vardı ama dişleri böyle açıldı, bozuldu. Armutlu'da sormuştuk. Sadece bu parçası üç yüz elli liraydı. Burada böyle şeyiyle birlikte, sopasıyla birlikte iki yüz elli liraya almış. Bir de balta almış. Bu baltayı da kaç para dedi ya? beş yüz lira aldım dedi herhalde. Böyle bir balta almış. Orada odunları aldık kalın ya. Onları falan keseriz diye. Bunları kıyıya koyalım. Ne zaman köye gideceğiz? O zaman bu çok güzel oluyor yerdeki yaprakları falan temizlemeye. Çok güzel oluyor böyle küçücük şeyleri bile alıyor. Şimdi bunları kaldırayım ben. İyi oldu ya, artık eksik yani. Tırmık almıştık bir tane oradan yeşil. Belimiz de var. E başka bir şeye de ihtiyaç yok herhalde. Çapamız da var. Bayağı bahçe malzemelerimiz hazır. Bugün yemekte arkadaşlar fırında makarna yapıyorum. Çubuk makarnalarım vardı. Onu güzel tuzlu suda haşladım. Ondan sonra tepsime aldım süzüp. Üzerine böyle teneke peyniri karıştırdım. Birazcık da tereyağı. Hepsini böyle tepsime karıştırdım. Burada da iki, iki buçuk su bardağı yoğurdum var. Bir tane yumurta, biraz da zeytinyağı. Çok azıcık da tuz. Bunları çırpacağım şimdi. Üzerine dökeceğim makarnamın. Bu onun üzerine de kaşar peyniri rendeleyip direkt fırına atacağım. Şimdi bunu çırpalım. Üzerine dökelim beraber. Makarnamı böyle peynir tereyağıyla karıştırdım. Şimdi de iç harcımı yumurta, iki buçuk bardak yoğurt, sıvı yağ, azıcık da tuz, karabiber ilave ettim. Şimdi bunun üstüne yağıyorum bunu. Bunun üzerine de kaşar peyniri gelecek. Genelde beşamel sosla yapılıyor arkadaşlar. Ben beşamel sosla yapıyordum ama bugün böyle yoğurtla yumurtayla yapmayı tercih ettim. Daha yani hamur olmasın. Zaten makarna hamur ya. Unla istemedim, yoğurtla beraber. Daha sağlıklı olur diye düşündüm. Birazcık da karnabahar yemeğim var. Kıymalı karnabahar yapmıştım. Ama vallahi bu varken herhalde o yenmez bile. Şöyle güzelce gezdirdim. Şimdi kaşarlarımı da rendeleyeyim.
Şimdi fırınıma gitmek üzere. Hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Makarnam hazır, pişmiş. Hemen tabağıma da aldım böyle. Tadına da baktım, çok güzel olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlarım, salonumun son halini sizler için çekiyorum şöyle. Çok içime sindi, çok beğendim koltuklarımı. Son dekoru falan yapıldı, bitti. Şimdi sizler için göstereyim. Şöyle hemen direkt giriyoruz. Böyle karşıda koltuğumu koydum. Bakın böyle oldu. Şu son aldığım kahverengi kırlentim. Biri bu yanda, biri bu yanda. Ortada da bu sehpam. Ikea'nın sehpasını aldım. Büyük boy olanını. Üzerine de böyle altın yaldızlı tepsim vardı. Tuğba almıştı bana. Üstüne de şu lambaderimi aldım böyle. Bunlar da benim bakır gibi duruyor. Ama böyle mika türünde. Almanya'dan gelirken getirmiştim. Çok beğendim bunları da böyle ikisinin kombinini. Şimdi masa tarafına dönelim. Böyle. Burada raflarım. Raflarımı bu tarafa taktım. Şöyle aksesuarlarımı da böyle koydum. Sade beyaz olarak. Şu elma oradan kalkacak. Altın ortaya sehpaya koyabilirim onu da. Bunlar böyle. Masamda böyle. Koltuklarımla aynı renk olmuş böyle. O kadar aynı ki. Yani isteseniz bu kadar olmaz. Masam beyaz olduğu için arkadaşlar raflar buraya çok yakıştı bence. Bir de fazlalık durmuyor yani. Burada kıyıda masa köşesi böyle. Yemek masası köşesi olunca böyle raflar burada güzel durdu. Hoşuma gitti. Burada da bu sepetim var. İçine de ördüğüm kazaktır, yünlerimdir. Bunları koyuyorum. Elimde devamlı şu gri. Ceylan'a başladım ya. O. Masa kö- köşem böyle. Burada yine bir sehpam. Burada yine robot süpürgem duruyor. Fişte takılı. Burası böyle. Bunları da sizlerle birlikte almıştık biliyorsunuz. Baştan hoşuma gitmedi, koymayayım dedim ama kıyılar kirleniyor arkadaşlar. Devamlı oturuyoruz ya biz burada. O yüzden onu da oraya koydum. Buraya da diğerini. Şimdi geçelim buraya.
Buraya da böyle kış konsepti gibi yaptım. Yine böyle benim altın siyah yaldızlı şöyle bir vazom var. Vazo bu demir böyle şey gibi metal. Yanına da eşimin yapmış olduğu böyle lambader var. Onu da yanına koydum. Bir de şu bakır vazo vardı bende. O da vitrinimin üstünde koridorda duruyordu. Böyle şeyleri, e, ayçiçeklerini onun içine koydum. Böyle şey sonbahar konsepti gibi oldu. Bu da burada. Onu da oraya bıraktım. Televizyonum yine aynı. Duvara dedim asalım, sehpayı kaldıralım dedim. Eşim dedi gene içine dedi ıvır zıvır koyuyorsun. Mesela şurası bizim arkadaşlar çocukların oyun aletleri falan var. Burada benim böyle kablom var. Bu buradan çıkacak, yatağın altına girecek. Aslanın oyuncakları falan var böyle. Hayvanlar, <laughs> tabancasıdır, ıvır zıvır. Onların oluyor, lazım oluyor geldikleri zaman. Şu köşemi de şöyle yaptım yine. Böyle içine fazlalık olan aksesuarlarım. Böyle bunları falan buraya koydum. Fazla geldi. Burası böyle mavi mavi. Burası meleklerim. İki tane. Ortada kayınvalidemden olan vazom, şeyim, şekerliğim. Burası da böyle oldu. Şuraya da yine peluş yolluklarımı serdim. Tam balkon kapısına geçerken. Güzel durdu, ben beğendim. Bu sehpamı da burada hoşuma gitti. Yani bu vazolarla falan değişik, kıyamıyorum atmaya. Hatırası var. İlk evlendiğimizde almıştık. Hoşuma gidiyor, o da değişik. Perdelerim yine aynı. Onu değiştirmedim. Storlarım var. Bir de böyle iki tane tül perdem. Ortası şöyle hafif aralık arkadaşlar. Açık dursun istedim. Çok fazla kapatmak istemedim. Yani salonumun son hali böyle oldu. İlk girişte o kadar güzel içime sindi ki mis gibi boya kokuları, mobilya kokuları. Şöyle fazla bir dağınıklığım da yok. Halım da bu benim önceden almış olduğum bir halıydı. Krem rengi, diğer siyah koltuklara uyduramıyordum. Ama bu koltuklarla rengi bakın hemen hemen aynı oldu. Bunu serdim böyle açık renk olarak. Kıyıları böyle hafif güllü. Yıkatmadan vermiştim. Hazır duruyordu. Onu da bir de koltuklarımın altları şöyle çok şey değil, alçak olmadığı için robot süpürgem altlarına giriyor arkadaşlar. Şurası da bayağı boş bir alan kaldı ama böyle kalmasını istiyorum. Belki ileride Tamer için buraya bir tane bu sallanan koltuklar var ya, tekli, onlardan alabilirim. Burası çünkü bayağı bir boş. Almasam da olur, fark etmez. Hani rahat etmesi açısından böyle televizyon falan izlerken belki buraya bir koltuk da, tekli koltuk alabilirim arkadaşlar. Evimin rengini de gördünüz. Renk uyumu bence güzel. Yani içine beyaz katmıştık bunun çünkü. Şöyle. Ha, saatimi de buraya astım.
Şu duvarın üstüne şu anda hiçbir şey düşünmüyorum. Bir ara dedim böyle makrame gibi bir şey yapayım. Ama boş da kalması güzel, fazla da olmasın. Klimamı da demişsiniz krem rengi kaldı İlknur teyze. Evet, o da krem kaldı. Soner de abla dedi bir tek kliman kaldı. Onu da bir gün beyaza boyayacak inşallah. Böyle kapağını falan çıkaracak. Caner'lerin yazlıktaki klimayı biliyorsunuz füme rengine boyamıştı. Bunu da Soner boyayacak bize. Böyle. Ben beğendim. Sizler nasıl buldunuz?